Türkiye'nin background'u da Türkiye'yi değerli kılmıyor.
Şimdi oysa artık ekonomimiz kırılgan değil dedik.
Kırılgan.
Borsa gayet iyi dedik. Japon kadınlar yıllar önce borç paralar alarak Türkiye'ye, e, Türk borsasına yatırım yaptılar. Şimdi faiz illaki düşecek dedi Erdoğan. Bu zaten e, uğraşıp durmayın dedi Lütfi Elvan gitmeden önce. Her şey NAS'ta e, zaten izah ediliyor diyerek e, bir e, dini gönderme de yaptı.
E ben de aynı yerden gönderme yapayım o zaman. Mesela e, parasal genişlemenin çok yüksek olduğu iki binli yıllarda, yani e, iki bin sekiz mortgage krizine kadar, mortgage krizine kadar bizzat bu hükümet yüksek faiz düşük kur politikası uyguladı. O zaman NAS yürürlükte değil miydi?
Hmm. Ne oldu peki o zaman?
Hemen söyleyeyim, bir ara dönem daha var. Naci Ağbal döneminde de yüksek faiz uyguladık. O zaman NAS gündemde değil miydi?
Peki düşük faiz politikası daha iyi değil mi?
Hak edilen faiz. Anlatayım. Ee, özellikle iki binli yılları anlatırsam sanıyorum ortaya e, neti çıkacak. Bakın, dünyada hiç kimse yüksek faiz istemez. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Çünkü
İşte Erdoğan da onu yapıyor.
e, ama anlatma, anlatılması gereken başka bir nokta var.
Faizle mücadelesinde. Evet.
Şimdi sizin ekonominizin değerinde dolar T L kuru idealdir. Sizin ekonominizin değerinde faiz oranı idealdir. Bunu dini olarak yansıyan işte tefecilikle karıştırmamak lazım. Çünkü sizin aslında verdiğiniz faiz o ülkede yaşanan enflasyondan paranın yıpranma payı ve bir yılın sonunda o aynı satın alma gücünü koruyabilmesi adına e, uygulanan bir yöntemdir. O dini anlamda anladığımız faiz bu değil. O bir lira e, size bir lira verip dört lira isteyen tefecilik başka bir şey. Dinin kastettiği de o.
Hmm.
E, yani siz bugün buraya on lira yatırıp on bir lira alıyorsanız ve ülkede yüzde on enflasyon varsa siz ekstra bir para kazanmış olmuyorsunuz. Sadece paranızın satın alma gücünü koruyorsunuz. Bu faiz olmuyor. Bir kere bunun altını çizelim. Demin bir sorunuz vardı, onu açmam lazım. Çünkü her şeyin deşifresi orada. iki binli yıllarda yüksek faiz ve düşük kurla neyi yaptık biz? Türkiye'yi ithalat cenneti haline getirdik. Türkiye'yi de üreteni üretemez hale getirdik. Bana bir iş insanının iki bin üç yılında yaptığı bir programda söylediğini hatırlıyorum ben. Bir vakıf, hepimizin de yakından bildiği bir armatür firmasının o vakfın yönet genel müdürüydü. Herkes nerede çalışmak istiyorsa o ülkenin malını alsın dedi. Çünkü o süreçte burada öyle bir yüksek faiz, düşük kuru uygulandı ki Buradaki üretici Çin'den gelip satılan ürünün fiyatına ham maddesini alamıyordu. O zaman nas yürürlükte değil miydi? Türkiye'nin temel problemi plansızlık. Türkiye'nin temel problemi finansman kullanmak, kullanmayı unutmuş olması. O dönem e, Çin de aynı parayı bizden çok daha yüksek paraları çekti. Ama bugün Çin Mars'ı konuşuyor. Eğer bir parayı, ben yabancı sermayeye karşı değilim, gelsin. Sizin onu nasıl kullandığınız önemli. Eğer o parayı siz aldıysanız teknolojiye, Ar GE'ye, e, reel sektörünüzün gelişimine, üretime aktardıysanız o borç olmaz, finansman olur. Biz parayı ihtiyaç kredileriyle, kredi kartlarıyla bildiğiniz yedik. Nereden anlıyoruz yediğimizi? iki bin iki yılında Türkiye'deki tüketicilerin bankacılık sistemine olan borcu altı nokta üç milyar lira. Bugün e, takibe düşmüşler dahil dokuz yüz elli milyar lira.
E ne oldu? İflas mı ettik biz şimdi?
Ödeyemiyoruz. Çünkü öyle bir paramız yok. Tüketicinin de onu ödeyebilecek parası yok. Aynı oran KOBİ'ler ve küçük işletmeler için de geçerli. Yaklaşık Türkiye'deki KOBİ'ler ve küçük işletmelerle tüketicinin bankacılık sistemine borcu iki trilyon. Pardon, bu arada eski parayla değil, yeni parayla.
Hı. E, tabii akıllar...
iki katrilyon yani eski parayla.
Peki o zaman tekrar Katar meselesine döndüğümüzde, e, Katar bize e, umut vaat etmiyor mu? Ekonominin e, rayına girmesi, toparlanması açısından.
Valla biz kapı kapı para arıyoruz. Sayın, e, biz kapı kapı para arıyoruz. E, bunun Türkçe tercümesi bu.
Bu Reuters muhabirinin sorusunun teyidi mi oldu şimdi?
Teyit oluyor. Çünkü Türkiye'nin ekonomik durumuyla ilgili gerçekleri dünyada herkes biliyor. Sizin burada Rockefeller gazetesi yaratmanız, yani Rockefeller e, hasta olduğunda pembe gazete çıkarttırmış ya kendine.
Evet.
Bir Türk medyasını bir Rockefeller gazetesi haline getirmiş olmanız sizin gerçeklerinizi yok etmiyor. Çünkü günün sonunda sizin bankalarınız sendikasyona gidiyor. Sizin işletmeleriniz yurt dışına gidiyor. Bakın ihracat, ihracat, şimdi baş edemeyince şöyle bir şey çıktı. Cari açıkla mücadele ediyoruz. İhracat için doları serbest bırakacağız.
Evet.
Ama ihracatçının ne yaşadığını ben söyleyeyim size.
Çok mantıklı değil mi? Ne yaşıyor?
Yurt dışına çıktığında o dediler sizin para bayağı değer kaybetti.
E onlara ne bizim paranın değer kaybından?
Hemen söyleyeyim. Diyor ki eskiden on dolara sattığım malı artık biraz indirim yap bana, yediye sat.
Alışveriş dolar bazında yapılmıyor mu?
Çünkü sen çok para kazanıyorsun. Eskiden on dolara peşin Avrupa'daki alıcı.
Kim kime diyor bunu?
İki üründen birini Avrupa'dan alıp satıyoruz. Sen diyor eskiden diyor on dolara bana satıyordun, ben de sana peşin veriyordum. Artık yedi dolara e bir de vade aç. İhracatçının canı yanıyor. İhracatçının K D V alacağını da ödemiyoruz.
K D V alacakları var. Onları verseler kredi vermelerine gerek kalmayacak. Yani şöyle diyeyim, iki binli yıllarda parasal genişlemeyi yanlış tercihlerle kullanan Türkiye, Türkiye e, ülkeyi nasıl üretimsizleştirdiyse, bugün ne yazık ki yine yanlış tercihlerle ikinci bir üretim adına üretimsizleştirme süreci yaşatacak. Çünkü bu şartlar altında üreten ve ihracat yapan insanların yurt dışında fiyat verebilmeleri, rekabet edebilmeleri mümkün değil. Bir de başımıza Çin modeli çıkardılar. Yani o da ayrı bir tartışma konusu.
Ee, yani şimdi Gözler Para Piyasası Kurulu'nda.
on altısına değil mi?
Evet, Merkez Bankası'nın açıklamasında ben e, Erdoğan'ın zaten tavrı tarzı belli, e, yeniden faiz indirimine gideceğini düşünenlerdenim.
Hı hı.
Her ne kadar Merkez Bankası Başkanı yardımcı açıklama yaparken araya girip hayır muhtemelen e, stabil olabiliriz gibi bir mesaj verdiyse de bunun e, tutmayacağı kanısındayım.
Ee, bir yere kadar hemfikirim. Ee,
Demek ki ben seni ikna ettim.
evet, şu açıdan hemfikirim. Ee, birincisi, faiz düşürmeli mi? Hayır. Yani Sayın Kavcıoğlu'nun şu söylemine katılmıyorum ben. E, marjımız e, faiz düşürmek için azaldı. Yani Sayın Kavcıoğlu baştan hatalı zaten. Çünkü bizim ilk faiz düşüşünde de marjımız yoktu. Hülle yapıla yapıla buraya geldik. E, o hülleyi de açabilirim istiyorsanız. E, şu anda gelinen noktada baz alınan kriterin de üzerinde olduğumuz için aslında yine marjımız yok. Ama talep çok yoğun. Muhtemelen e, on altı Aralık'ı dikkate alırsak hemen arkasından işte Batı dünyasının, Batı ekonomilerinin Noel sürecine gireceğini düşünürsek daha e, rahat bir ortamda bir faiz düşüşü daha deneyeceklerdir.
Bundan ne anlıyoruz bu durumda?
Yani bence bir yüz baz puan daha düşürecek. Düşürmemesi lazım. İlk baştan beri düşürmemesi gerekiyordu. Çünkü bakın sizin ülkenizde yüzde yirmi ki enflasyon o değil. Hadi resmi açıklamayı baz alalım. yüzde yirmi bir oldu şimdi ya. yüzde yirmi enflasyon varken siz buna göre faiz düşüremediğinizi e, söylüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki gıda ve enerji fiyatlarında spekülasyon var. Ben o yüzden bunları maliyetlere katmayacağım. Çekirdek enflasyonu baz alıyorum. Burada da marjım var. E, faiz düşürüyorum. Şimdi bu zorlama. Bu hülle. Düşürdünüz. Bir daha düşürdünüz. Siz düşürdükçe dolar yükseldi. Çünkü gerçekçi değil. Şimdi öyle enteresan bir noktaya geldik ki baz aldığınız kriter, yani çekirdek enflasyon düşürdüğünüz faizin üstünde kaldı. Marjımız yok dediği o. Şimdi diyor ki cari açıkla mücadele için serbe, e, rekabetçi kur uygulayıcı falan. Şimdi ba- bahane yaratacaksanız yaratabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben size sabaha kadar bahane bulabilirim.